Evet arkadaşlar, selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Palio 1.2 16 valf bir aracımız var. Bu arkadaş aracın yağını yeni değişmiş. Değişmeden önce de bazı sıkıntıları varmış. Araçta hafif bir yağ eksiltmesi ve sabahları özellikle soğuk havalarda çalıştırdığında soğuk havalarda hafif motorda şıkırdama oluyor dedi kendisi. Muhtemelen subaplarda yağlama tam anlamıyla gerçekleşmiyor. Şimdi arkadaş yağ da yeni değişmiş. Petrol Ofisi 540. Yeni değiştiği için filtre ve yağ tekrar kaliteli bir yağ koymasına gerek yok. Neden? Çünkü Würth motor yağ katkımız var. Würth motor yağ performans iyileştirici ürünümüz arkadaşın işini çözecektir arkadaşlar. Bunu motor yağımıza ekliyoruz. Yeşil renkte bir ürün. Yağ yakması tam anlamıyla bitebilir veya minimuma inebilir. Ama sabahları gelen o subap sesi kesilecektir. Çünkü şu an koyduğu Petrol Ofisi 540 motor yağını bu ürünü ekleyerek iyi bir seviyeye, kaliteli bir seviyeye getirdik. Sürtünmeyi, motor içindeki sürtünmeyi minimuma indireceğiz. Yani kaliteli bir motor yağı koymuş gibi olacak. Başta fikrimizi sorsaydı daha farklı bir yağ markasıyla değişim önerirdik. O zaman buna gerek kalmazdı. Ama bu üründe çok iyi bir ürün, işini iyi yapan bir ürün arkadaşlar. Şöyle göstereyim okumak isterseniz. Sıcak motora ilave edeceğiz. Motorumuz sıcak şu anda. Yaklaşık bir 500 kilometre sonra tam etkisini gösterecektir. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.